otuz bir Aralık'ta saat on otuzda inşallah yine bir araya geliriz. Çünkü o gün Kur'an-ı Kerim, Kur'an, bütün kainatı Kur'an, o Kerim olandan gelen kitabı, hitabı ile inşallah okumaya çalışacağız. Oku, ikra ayetiyle başlayacağız okumaya. Birlik dükkanının tezgahına neyler koyulacak göreceğiz inşallah. Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim'in şerhi inşallah başlayacak otuz bir Aralık gecesi.